Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Yeşil rengim Altın Başak sekiz numara. Şeker pembesi Yabalı marka. Evet, genelde yazıyorum ama bazı iplerimin numarasını yazmayı unutmuşum. altı yüz üç numara. Mor rengim Yabalı bin üç yüz elli altı numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Üzerine bir zincir. Burada küçük bir örümcek yapıyorum. Bir, iki defa ipimi aldım. Bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın altından girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın altından girdim, kapadım. üç tane pıtırcık yapıyorum, beş zincirli. Evet, bununla birlikte üç oldu. Şimdi buradaki trabzana sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. Aynı tığ battının içerisine son olarak bir sık iğne. Sizin sık iğneleriniz belki sayısı benimkiyle aynı olmayabilir. Bir eksik veya bir fazla da olabilir. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Evet, istediğimden birazcık küçük oldu. İki defa ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Ve sık iğne dolduruyorum kalan kısmına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, aynı tığ battının içerisine yedinci. Evet, buna gördüğünüz gibi tek pıtırcık yaptık. Tekrar bir tane örümcek, iki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Buraya da tek pıtırcık yapıyoruz. Kalan kısmını sık iğne dolduruyoruz.
Evet, bir tane daha yapıyorum. Aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. Bakın, iki tane tek pıtırcıklı, bir tane üç pıtırcıklı yaptık. Tekrar bir tane örümcek. bir, iki, üçüncüye batarak iki, iki, iki. Üzerine beş zincir çekiyorum. Trabzanın tepesini kapadım. Yine bu üçüncü çimenimize de tek pıtırcık yapıyoruz. Aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. Evet, üç tane tek pıtırcıklı yaptıktan sonra küçük bir örümceğimi oluşturdum. İpimi iki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak ikişer ikişer çıktık. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzana kapadım. Tekrar beş zincir trabzana kapadım. beş zincir tekrar trabzana kapadım. Bakın, üç tane pıtırcığımızı oluşturduk. beş zincir çekerek burada kalan kısmına sık iğne dolduruyoruz. Ve aynı tığ battının içerisine bir sık iğne. Şimdi buraya üç tane üç pıtırcıklı çimen yapacağım. üç tane tek pıtırcıklı, üç tane üç pıtırcıklı şeklinde çimenimiz devam ediyor. Ee, bu üç taneyi tamamlayacağım ben ve çiçek kısmını hemen hep birlikte yapalım. Evet, gördüğünüz gibi üç tane üç pıtırcıklı çimenimi de hazırladım. Şimdi hemen çiçeğine geçiyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın, üç tane tek pıtırcıklının birincisine ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar döndüm, dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapadım. Tekrar beş zincir çektim ve aynı yuvanın içerisine kapadım. üç tane pıtırcığımız oluştu. Şimdi burada bir tane zincir çekelim açılma yapmaması için. Küçük bir de örümcek yapıyorum. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. İlmeğimi çok fazla uzatmıyorum. Çok az uzatıyorum. Parmağımla tutuyorum. Zincirin altından girdim. İlmeğimi oluşturdum. Fıstık yapacağız buraya bir tane.
Evet, ilmeğimiz kaçıyor. Evet, dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmek topladım tığıma. Şimdi hepsini birden kapatıyorum. Dibindeki yuvaya bir sık iğne ile sabitliyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Modelimi çevirdim. Fıstığın diğer tarafından, bakın orta kısmına batıyorum. Diğer tarafından dibindeki yuvaya sabitleyeceğim. Birazcık küçük olmuş sanki. Hemen bir tane daha zincir çekelim. Sizler de yani etrafını çevirecek şekilde olsun zinciriniz, ayarlayarak sayısını bulabilirsiniz. Bakın tam çevreliyor şu anda. Hemen bir sık iğne ile geri dönüş yapıyorum. Yuvaya girdim. Evet, ilk başlangıçta zinciri elimle tutuyorum fıstığımı bozmamak için. İki zincir çektim. Dibini kapadım. İki zincir, dibine kapadım. İki zincir, tekrar dibine kapadım. Bu şekilde zincirime on beş veya on altı tane minik minik pıtırcıklar oluşturacağım. Evet, saymıyorum. Zinciri doluncaya kadar. Son bir tane daha yapıyorum. Bakın dibindeki çimenin tepesine tekrar bir sık iğne yapıyorum. Hemen düzeltelim. Bakın böyle oldu. Şimdi burada yine bir zincir çekiyorum. Açılma yapmasın. Küçük bir örümcek.
Üçüncü tek pıtırcıklı çimene bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş dibine kapatıyorum. beş zincir dibine kapadım. üç tane pıtırcığımızı oluşturduk. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde oluyor. Ben hemen yanına bir tane daha diğer rengimle ikinci çiçeğimi de tamamlayacağım ve son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.